Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Orta Doğu'da yüksek tansiyon, İran'ın Amerika Birleşik Devletleri üslerine saldırıları yoğunlaştı. yedi Ekim'de başlayan Aksa Tufanı operasyonuyla beraber sadece İsrail ve Gazze şeridinde değil, genel olarak Orta Doğu'da tansiyon doruk noktasına ulaştı. Hamas'a desteğini açıkça ifade eden İran bir tarafta, İsrail'in katliamlarına göz yumarak, bu bir meşru müdafadır, açıklamalarında bulunan Batı ülkeleri başka bir tarafta saf tuttu. Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında devam eden bölgesel rekabet mücadelesinin merkezi olan Orta Doğu'da Suriye ve Irak'taki yönetimler Tahran'ın müttefiki konumunda. Körfez ülkeleri ise son dönemde daha farklı adımlar atmasına rağmen Amerika Birleşik Devletleri ile geniş kapsamlı bir ittifak içinde bulunuyor. Başta Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Ürdün ve diğer yönetimler ülkelerinin menfaatlerinin Amerika Birleşik Devletleri ile paralel politikalar izlemekten geçtiğini değerlendiriyor. Körfez ülkeleri aynı zamanda Rusya ve Çin ile de temaslarını sürdürüyor. Suriye'deki Amerika Birleşik Devletleri varlığı Y P G, P K K'lı teröristlerin işgal ettiği alanlarda bulunuyor. Irak'taki varlık ise terör örgütü DAEŞ tehdidinin yeniden ortaya çıkmaması için hükümet güçleriyle ortak operasyonları içeriyor. Dolayısıyla İran bölgesel rakibi Amerika Birleşik Devletleri'nin bu ülkelerdeki askeri varlığından rahatsız olduğu kadar ortak tehdit olan DAEŞ'la mücadele edilmesinden de memnun olarak değerlendiriliyor. Nitekim DAEŞ'in İran içinde de olmak üzere Şii nüfusunu hedef aldığı biliniyor. Öyle ki İran bilhassa Musul operasyonu sırasında Amerika Birleşik Devletleri'nden ciddi miktarda zırhlı araç ve hava desteği almıştı. Analistler Tahran'ın tüm bunlara rağmen dış politikada Amerika Birleşik Devletleri karşıtı söylemlerini kendi halkını bir arada tutmak için önemli bir araç olarak görüyor. Dolayısıyla İsrail Gazze şeridinde katliam yaparken, Amerika Birleşik Devletleri'nin de Suriye ve Irak'ta hedef alınması İran'ın itibarını göstermek için kaçınılmaz bir fırsat olarak yorumlanıyor. Bu çerçevede yedi Ekim'den bu yana Irak ve Suriye'deki Birleşik Devletler üslerine elliden fazla roket ve kamikaze İHA'larla gerçekleştirildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.